Kameracı. Şeyden tam karşıdan görüyorum yangını. Tam.
E, ama yıldırım düşmesi ya da başka bir sebepten dolayı bir yangın çıktı. Tabii bu bölge e, daha çok çalılık e, bölge. E, ama rüzgarın şiddetinden dolayı çok hızlı bir şekilde ilerledi ve yakın yakın birbirine çok yakın burada mahallelerimiz var. İşte Ahlatlıgedik mahallemize doğru e, sıçrayınca tabii e, büyük bir korku sardı. Rüzgar da o yöne doğru esiyordu. Ama işte orman teşkilatımız, yine e, bizim belediyemizin ekipleri, e, yine e, BASKİ e, arazözleri hızlı bir şekilde buraya intikal etti ve yangını kontrol altına aldılar şu saatte.